Burada şey yapma. Hemen burada. Bir saniye.
Ama kapatın bunu. Gel oraya bakalım. İyidir. Kardeşim sen nasılsın?
Aman düşme.
İyiyiz herhalde. C D'leri hayranları mı dağıtacağız?
Merhaba.
Yok.
İmzalı.
Bir şey, iki tane yurt dışından misafirimiz var.
Hı hı.
Onlar zayıflamışsın ha. Aferin.
Size bayağı bir.
Onlar Burcu'nun e, dün bir çekim yaptılar işte.
Hı hı.
Yabancı. Ondan sonra hatta Manchester'dan Manchester United forması vermişler bana. Bak bunu kapamak zorundayız.
Ben de ona şaşırdım. Siz Real Madrid giydiniz, Manchester United forması giyince.
Ya tamam işte <laughs> olacak. Madrid işe göre değişiyor. <laughs> Manchester'dan geldiler. Şimdi Manchester onları öyle yapacağız.
Hı hı.
Ee, Burcu'nun işini dün çok güzel bir çekim yaptılar. Onu kutlamaya ha, haberim var.
Evet, gördük.
Keyifliydi çok.
Ne haber?
Güzel karelerde vardı. Neler söylemek istersiniz işle alakalı?
Güzeldi. Evet ya, sevdim bu Pakistan stilini aslında ben <laughs> biraz. Eee, çok da yakıştırdılar bana sağ olsunlar. Eee, çok güzel tepkiler aldım daha sadece ham fotoğraflar olmasına rağmen. İnşallah güzel bir marka işbirliği olacak.
Gidecek misiniz Pakistan'a?
Eee, önce Manchester, ondan sonra Pakistan.
Ee, hayranlardan, Arap hayranlardan nasıl tepkiler geliyor?
Çok güzel geliyor. Yani bekledi-, zaten bekliyordum güzel tepkiler. Eee, beklediğimden de, eee, daha güzel geldi. İşte ben de onun keyfini sürüyorum şu anda.
Yeniden setlere dönecek misiniz? Var mı oyunculuk planları?
Aralık'ta inşallah.
Dizi belli mi yoksa film mi?
Dizi.
Sinan Bey karışır mı rolünüze? Hani
Karışırım.
<laughs>
kanunları var mıdır? Sinan Şoray gibi.
Var. Sinan Şoray. Sinan Şoray kanunlarım var.
Nelerdir onlar?
Ben istemezsem öpüşemez bence.
Yok canım öyle bir şey. Yani o hala şu an aile içinde tartışma, e, esnasında kesin bir şey yok.
Yok, tartışma bitti şu anda.
Hayır.
Bir kavga çıkartır mı ya?
Sinan Şoray kanunları. Sinan Şoray kanunları abi. Ya da Burcu Akan. Rahmetli Tarık Akan'ı da almış olalım.
Yok canım öyle bir şey demiyor.
Ee, şey demek lazım ya, kibarlıktan.
Biz ikimiz de profesyoneliz bu konuda.
Kibarlıktan şey demek lazım.
Hayatım tamam.
Hani bunu hani bunu aramızda tartışalım ama tabii ki tartışmanın sonucu belli.
<laughs>
Yani e, ben bir filmde o...
Şimdi ben sana diyor muyum senin hiçbir konserine kız gelmeyecek diye?
Eyvah.
Şöyle yapalım. Bir filmde ben oynarsam öpüşürüz.
<laughs>
<laughs> Hadi. Tamam. Sağ ol.